EA Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Bugünkü vlog konumuz lastik nasıl yakılır? Bunu öğrenmek için buraya geldik. Çok fazla yerleşim yerinin olmadığı bir alan burası. Kimseyi rahatsız etmemek için burayı seçtim dostlar. Burada zaten pazar günleri boş bir alan, trafiğe kapalı bir alan. Arabacılar, motorcular lastiğini yakıyor, drift yapıyor. Siz de videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dostlar. Motorumuza binelim. Evet dostlar, motosiklet lastiği nasıl yakılır? Yani 3 pedal dediğimiz muhabbet arabalarda. Öncelikle lastik yakarsanız motorunuzda ne gibi sıkıntılar olabilir? Debriyaj baskı balatanızı yakabilirsiniz. Lastikleriniz gider, frenleriniz zarar görebilir, diskleriniz zarar görebilir. Bunları bilerek lastik yakın. Sürekli lastik yakmayın, lastiklerinize çok fazla zarar veriyor. Bundan dolayı hani düğünde, bayramda, seyranda, canınız çok sıkıldığında ya da istediğinde yapabilirsiniz. İnceliklerine gelelim şimdi. Biliyorsunuz sol elimizde debriyaj var dostlar. Şimdi motorumuz birinci viteste olması gerekiyor. Motor birinci vitesteyken debriyaja basılı tutuyorsunuz stop etmemesi için ve eliniz gazda olacak. Dostlar bu şekilde şimdi öncelikle ön frene çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ön frene komple basılı tutmanız gerekiyor. Basılı tuttuktan sonra da atıyorum lastik yakmaya başladınız, bıraktınız debriyajı, saldınız, şu an lastik yanıyor. Bu şekilde yakıyorsunuz. Aniden elinizi frenden kaydırırsanız ya da önce çekerseniz motor basar gider. %90 ihtimalle tekere gelirsiniz. Kafanıza alırsınız motoru. Olmazsa da motor uçar gider. Eğer ki boş bir alanda değilseniz karşınızda insanlar olabilir, araba olabilir. Arabaya direkt girersiniz. Bundan dolayı her yerde lastik yakmayın. Yakıyorsanız çok dikkatli olun. Freni kaçırmamaya özen gösterin. Kaçırırsanız %90 ihtimalle kazayla sonuçlanacaktır. Bundan dolayı ne yapıyorsunuz? Fren manetinizi güzelce tutuyorsunuz ve bırakmıyorsunuz. En son ana kadar, yani lastiği yakmayı bitirene kadar. Lastiği yakarken motorun üstünde tamamen ağırlığınızı motora vermiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hafifçe yukarı kalkıyorsunuz. Aslında ayağınızın üstünde duruyorsunuz. Motoru sadece sabit tutmaya çalışıyorsunuz.
Şimdi birazdan canlı olarak zaten göstereceğim nasıl yakıldığını. Bir daha tarif edelim. Sol elimizde debriyaj maneti var. Sağ elimizde fren maneti ve gazımız var. Hafiften ayağa kalktık. Ön süspansiyonları kilitledik. Yani fren bastığımızda ön süspansiyonlar nasıl kilitleniyor o şekilde boşluğunu aldık. Daha sonradan ayağa kalktık. Motorun üstünde oturmadık. Ayağa kalktık. Hızlı bir şekilde kalkış yapıyormuş gibi yapıyoruz. Lastik yanmaya başlıyor bu ara. Bu süreç içerisinde işte motoru sola, sağa şekilde yatırabilirsiniz. Arka taraf hafif hafif bu şekilde oynamaya başlar. Eğer ki yakarken ikinci vitese atmayacaksanız ayaklarınız böyle ikisi de aşağıda yerde sabit kalıyor. İkiye atacaksanız motoru hafif böyle sağa alıp direkt iki yapıp ondan sonra tekrar diğer ayağınızı koymanız gerekiyor. Çünkü ikinci vites dostlar çok güçlü. Bundan dolayı iki ayağınızda yerde durması sizin için fayda olur. Daha güvenli bir lastik yakmış olursunuz. Canlı olarak göstereceğiz dostlar. Motorumuzu bire aldık direkt. Çalıştırıyoruz. Ne dedik? Debriyajımız zaten elimizde, motor stop etmesin diye. Gaza ve frene dokunduk, motorumuzu kilitledik. Bundan sonra ne yapıyoruz? Motorda oturuş pozisyonumuzu alıyoruz. Yani motora oturmuyoruz aslında, ayağa kalkıyoruz. Sadece ayaklarımızla motorun dengesini sağlayacağız ve tutacağız. Ne yaptık? Hızlıca kaldırdık. Bakın şu an yanıyor. İsterseniz daha fazla verirsiniz, isterseniz azaltırsınız. Ama ne kadar çoğaltırsanız lastiğiniz o kadar fazla yanmaya başlar. Bir kere daha gösterelim. Lastiklerime de kıyamıyorum zaten CST. Diyoruz. Ayağa kalkıyoruz. Ön frene basıyoruz. Debriyaj maneti sıkılı bir şekilde normal yavaşça kalkıyormuş gibi de yapabilirsiniz ama bu süre içerisinde motoru stop ettirmemeniz gerekiyor. Yani normal şu şekilde yapmıyorsunuz. Bunun bir tık daha hızlısı bir şekilde yapabilirsiniz dostlar. Ondan sonra maneti kaldırıyoruz. Ön frene basıyoruz. Sonra kaldırıyoruz bu şekilde. Bir tekrar daha yapalım. Şimdi bakın, gazlıyorum. Sonra bir anda bırakıyorum. Yanıyor dostlar. Şimdi ikiye aldım bakın.
İkiye alınca daha fazla yanmaya başlıyor ama dediğim gibi lastikler daha da fazla zarar görüyor ve daha fazla duman çıkıyor. İki de çok fazla kalmamanızı öneririm. Lastik yakmak basit görünse de ince detayları var. O freni kaçırdığınız anda öne gidersiniz. Baktınız lastik, arka lastik sarmıyor ve gitmeye başladı. Zaten motoru tekrar debriyaja basıp durdurmanız gerekiyor. Bakın dostlar, lastiğin hali bu şekilde. O yüzden çok fazla da yakmamanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bakın lastik yaktıktan sonra lastiğin hali bu. Lastik patlak. Bir lastik masrafımız oldu. O yüzden lastik yakmayın.
Diğer vloglarımızda görüşmek üzere diyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.